Şampiyonların şampiyonlarıyla birlikteyiz. Böyle sonuçlar almayı da bekliyorduk. Öyle değil mi Onur Beyciğim?
Herkes şov yaptı vallahi. Tebrikler.
Değil mi? Çok güzel yarıştılar her biri.
Evet.
Şu anda 9800 puan artı 1 dakika 23 saniye ile Erol Bey birinci sırada. Erol Bey'in hevesi kursağında nasıl kalabilir? Ondan daha hızlı hareket ederseniz.
Yaparız. Hızlı yaparız da. Harfsiz nasıl olacak bakalım göreceğiz.
Bu arada Uğur Hocam grubun en sessizi, en sakini gibi gözükebilir ama oldukça hızlıdır. Motorcudur bak, haberiniz olsun.
3 dakika bırakacak halimiz yok. <laughs> Mecbur ya.
Belli olmaz. Belli olmaz. 23 saniyede 14 soruya cevap veren çıktı. Neyiniz eksik yani? Rica ederim, rica ederim.
İnşallah.
Hızlı hareket edeceğiz. Nasıl olsa harf alamayız artık ya.
Evet.
Soruyu göreceksiniz, tokatı indireceksiniz. Yolda diziliriz. Anlaştık mı?
Öyle yapmayalım da artık buldukça.
Vallahi ben öneride bulundum.
Tamam.
Ben öneride bulundum.
Ben azıcık süre harcayayım.
Kullanılabilecek de bir yöntem.
Tamam.
Aslına bakarsanız ya siz bilirsiniz efendim.
Süreyi azıcık kullanayım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Roman, öykü, masal gibi anlatı türlerinde konuyu geliştiren olgu. Olguyu böyle yuvarlak içine aldım.
Tema.
Hayır. Olgudan uzaklaşmayın, aynı kökten.
Meta. Oluş.
Yani bu romandaki nokta nokta ne?
Kurgu.
Neler yaşanıyor?
Olay.
İşte budur. Yine bir sayıyı soruyorum size. Buyurun. Batıl inanışta uğursuz sayılan asal sayıdır 13.
13.
Hadi gelsin beş harfliler. Yine elinizi ağrıtmaya başladınız mı?
Artık sol. Artık sol.
Yapmayın. Buyurun. Göz altında beliren koyuluklar için kullanılır efendim bu söz.
Kaz ayağı.
Yok yok yok, kenarlarda torba da derler ama bakın o şişkinlik değil, koyuluk diyor.
Halka.
Neydi o?
Halka.
Halkadır o. Gayet güzel. Gayet güzel. Beş harfli tek kelime efendim şöyle sorulmuş. Buyurun. Soyadı kanunundan önce daha yaygın kullanılan yakıştırma yollu unvan.
Giller. Oğulları. Ha, lakap.
Yakıştırma lakap, lakap 500 puan değerinde. Tamam, altı harfli cevaplara geçtik bile. Tek kelimedir bu efendim. Harf almıyoruz değil mi?
Tabii tabii.
Tabii ki.
İnşallah.
Buyurun. Sahiplik, mülkiyet.
Ail.
Tıpkı sahiplik gibi bir ek almış sonuna. Mesela sahiplik eki vardır dil bilgisinde.
Benlik. İyelik.
İyelik eki gayet güzel. 2400 oldu kasa. Şimdi Arapça kökenli bir sözcüğü bulup çıkartacaksınız şu sorunun içerisinden. Böylelikle sona erecek 6 harfli cevaplar. Görelim. Bilerek, isteyerek, kasten veya şakadan. Bu anlamlarda kullanılan Arapça kökenli bir söz.
Hem kasten hem şakadan.
Evet, bilerek, isteyerek, kasten bir anlamı bu. Bir de şakadan. Hani inanma inanma şakadan yapıyor. Veyahut da bu adam bunu neden yapıyor? Bence kasten yapıyor.
Bilerek.
Kasten bizi sinirlendirmek için yapıyor.
Göz göre göre.
Veyahut da çocuklara denir hani o inanma inanma şakadan yapıyor. Arapça.
Ha, Arapça.
Hı hı.
Kasıtlı.
Şunu durdurup düşünsek mi?
Burada biraz zaman harcayayım ya. Belki bulamayabilirim.
Siz bilirsiniz. O zamanı nerelerde arayacaksınız?
Valla. Hadi durdurduk.
En güzeli, en güzeli.
Şakadan.
Yani bak inanma. O seni kızdırmak için nokta nokta söylüyor.
Mahsus. Mahsus.
Mahsus yapıyor. Gayet güzel.
Basacakmışız, evet. Tamam.
Bundan ürkmeyelim. Bundan ürkmeyelim.
1 dakika 38 saniye miydi?
1 dakika 23 saniye arttırdılar.
Tamam.
1 dakika 24 saniye sizin arttırmanız gerekir.
Tamam.
Buyurun gelsin. İki kelime. Zahmet ve dert çekerek. Güçlükle. Bu anlamlarda bir sözcük dizisi.
Zar zor, zorla,
Zor güzel, zor hoş. Zor bizim olsun.
zor,
Geriye 4 harf kalır.
zor bela, güç bela.
Zor bela 700 puan değerindedir efendim. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Ki daha yaygın kullanılır güç bela aslında.
Evet.
Güzel toparladınız maşallah. 7 harfli tek kelime şöyle sorulmuş. Basketbolda potaya doğru 2 adım atıp
Bilirim herhalde. Yakın mesafeden atış yapmak. Smaç, turnike.
turnike. Az daha turnikeye çıkıyordum yani. <laughs> Neyse ki toparladık. Çok kolay soru. Belki de bugünün en kolay sorularından biri. İlk 8 harfli cevabınız. Buyurun. Tepe üstü. Bu sözcüğün karşılığı baş aşağı.
Baş aşağı.
Gayet güzel. Gayet güzel. Tarihle aranız kötü mü?
Kötü. <laughs> Evet.
Bu kadar kötü değildir bence. Buyurun. İçinde bulunduğumuz tarihi devir.
Yeni asır,
Hoppa.
teknoloji, milenyum,
Hani yok yok bunlara girmeyin. Hani malum taş devri var. Tarih öncesi var.
paleontolojik var.
Yok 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 o taraflara da girmeyin. Türkçe, Türkçe, Türkçe. Sonra ne var?
Günümüz, yakın çağ, kaç bir yakın çağ, yakın çağ.
Ne? Nedir efendim? Günümüzde içinde olduğumuz tarihi devir.
İnşallah öyledir. Yakın çağdır.
Yakın çağ mı? Öyle mi?
Oh.
4 tane kaldı. 2 dakika 10 saniye var. 1 dakika 24 saniye arttırmanız gerekiyor.
Tamam.
Şöyle soruluyor ilk.
Köken nedir cevabın?
Arapça kökenli bir de fiili var yanında. Birleşik kelime oluşturmuş. Kökenine çok girmeye gerek yok.
Tamam.
Basit soru, basit cevap.
Tamam.
Çok derin düşünmeyin yani. Buyurun Onur Bey. Önemi yok, etkisi olmaz, değişmez. Tıpkı değişmez gibi bir şey. Söylenişi de öyle.
Fark etmez.
Mi?
Fark etmez.
Öyle mi? Öyle.
Bunun işte kökenini üzerine bastıra bastıra söyleyebilirim. Arapça kökenli bir kelime. Kullanılıyor mu? Kullanılıyor efendim. Yaygın mı? Yani açıkça söyleyeyim, ben mesela yaygın kullanıyorum. Belki yeni nesil bu kadar yaygın kullanmıyordur ama muhtemelen biliyordur. Herkesin kulağına gelmiştir. Öyle bir kelimedir. Bir bakalım. Bir görüşe, bir düşünceye dayanarak güvene...
İstinaden.
Nedir Onur Bey?
İstinaden.
Vallahi bravo. Vallahi bravo. Bütün işte o aman basın, aman çabuk olun, aman hızlı hareket edin derdi bunun içindi. Hallettiniz maşallah. Geçelim gayet kolay olan 10 harfli cevabımıza. Satışa yönelik ilanlarda maddi gereksinim nedeniyle anlamında kullanılan bir söz.
Zor durum için yani ihtiyaçtan.
Tek kelime. İhtiyaçtan satılık. 8800 kasa. Bu da son soru, son cevap.
20 saniye mi var? 1 dakika 24 saniye mi bırakmayı?
Şu anda 1 dakika 44 saniyeniz var. 1 dakika 24 saniyesini arttırmanız gerekiyor. Durum bundan ibarettir.
Tamam, 20 saniye kaldı.
Sizden sonra <laughs> Uğur Bey yarışacak. Onu da dikkate alınız efendim. Yabancı kökenli, batı kökenli bir kelime. Hani Şükran Hanım'a sorduğum gibi bir şey. Şöyle de bir sorusu var. Düzenli, belli ilkelere, kurallara, ilke, kural, dizgeli.
Periyodik
Durdursak mı?
durdurdum.
En güzeli.
Düzenli,
Nasıl çalışıyorum? Düzenli çalış.
periyodik,
Periyot dönem. Periyot dönem. Burada dönem yok. Dizge var. Düzen var. Düzen.
cetvelli,
Batı kökenli.
İngilizce mi?
Bize Fransızcadan girmiş ama İngilizceye giderseniz orada da bulursunuz.
Düzenli,
Düzenli, ilkeli, daha güzeli, tam karşılığı dizgeli.
dizgeli,
Düzen. Nasıl çalışıyorum? Ben her zaman düzenli çalışırım. Günü gününe.
kurallarıyla
Batı kökenli. Batı kökenli.
düzenli,
Düzen, kural, dizge.
düzenli, otomatik,
Belli bir nokta nokta halinde çalışırım.
standart otomatik,
Belli bir çalışma nokta noktam vardır benim. Sistem, sistem, sistematik. Her zaman söylerim, bu gibi durumlarda insan kaybedecekse böyle kaybetsin.
ya keşke o informatiği hatırlasaydım, matiği bulsaydım belki.
Neden bulamadınız biliyor musunuz? Yarışma boyunca gözlüğünüzü takmadınız ondan.
Aa, gözlük yine yok.
Ya Onur Bey, kocaman alkışlar kendisine.
<laughs>